Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün hep birlikte harici diskimize format atıp bu hard diskteki verileri geri kurtaralım. Format işlemini başlatıyoruz.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life.
Format işlemimiz tamamlandı. Şimdi hard diskimiz D sürücüsü olarak gözükmekte. Ardından Recover My File programımızı açıyoruz. Programda Recover Drive kısmını seçip Next diyoruz. Sürücüler karşımıza geldi. D'yi seçip Next diyoruz. Bu panelde iki tane seçenek bizi karşılıyor. İkinci seçenek Drive Recover kısmına tıklayıp Next diyelim.
And I've been dreaming on in my head like I've
Görmüş olduğunuz gibi seçmemizi istediği alanlar geliyor. Microsoft Office, kamera, müzik, video, grafik, doküman, arşiv. Yani bu şekilde seçerek de işlem yapabiliriz.
seen it. A life worth
Ben seçenekleri kaldırıyorum. Asıl istediğimiz tüm verilerimizi kurtarabilmek. Gelen verilerdeki bütün dosyalarımı kendim özellikle seçip sonradan silebilirim. Önceki panelden Automatic Drive Recover kısmını seçip Start diyoruz. İşlemimiz başladı. Bu işlem yaklaşık bir gün, 2 gün, 3 gün. Ortalama olarak hard diskin boyutuna göre değişir. Bir flash disk 16 GB'lık bir şey taktıysanız eğer kısa sürecektir. Daha önce yaptığım veri kurtarma işlemlerinde 500 GB'lık bir hard disk yaklaşık 2 gün sürdü. Bu da büyük olasılıkla bu şekilde sürecektir. Ben videoyu burada hızlandırıyorum. Sizler de kanala abone olup beğenip zile basabilirsiniz. Teşekkürler. Ayrıca bilgisayarınızın kapanmaması gerektiği için bu ayarları ekrandaki gibi yapmayı unutmayın. Güç seçeneklerinden plan ayarlarını değiştir diyelim. Plan ayarlarında hiçbir zaman işaretli olsun. Değişiklikleri kaydettiğin, kapatın ve işleme devam edin.
living. I've been dreaming on
Görmüş olduğunuz gibi ilk parçaları bulmaya başladı. Şimdi karşımıza getirecek ve bu getirdiği alandan istediğimizi seçebileceğiz ve görüntüleyebileceğiz.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide 'cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. What I want, I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great.
Evet, dosyaları geri getirme işlemimizi tamamladı. OK diyoruz. Öncelikle sol üstten Save Session kısmına tıklıyoruz ve bu parametreyi kaydediyoruz.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a Life with meaning, I'll do what I love till my heart stops.
Kaydetme işlemimiz tamamlandı. Yine sol üst köşeden Save diyoruz ve bir alan seçip buraya dosyalarımızı çıkartmasını istiyoruz. Ben rastgele bir alan seçtim. Bunun içerisine bozuk HDD diye bir klasör oluşturup bunun içerisine bütün kurtardığı verileri atmasını istedim. Ve böylece çıkarma işlemimiz tamamen başlamış oldu. Son olarak bu işlemin de bitmesini bekliyoruz. Ortalama 2,5 gün sürmüş oluyor ve bütün dosyalarımıza tekrardan erişebiliyoruz. Tabi %100 kurtarma diye bir seçenek yoktur. Hard diskin üzerine ne kadar program yazarsanız o kadar verilerinizi kaybedersiniz. O yüzden mümkün oldukça hard diskinizin üzerine ekstra veri yazmaya devam etmeden bir veri kurtarma işlemini başlatmanızdır. Aksi halde parça parça verilerinizi kaybetmiş olursunuz. Bilginiz olsun.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Bu şekilde bütün dosyalarımızı geri getirmiş oluyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.